Herkese merhabalar.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Güzel bir pazar gününden hepinize tekrardan merhaba. Şimdi nereye gidiyoruz?
Bugün Tottenham Hale'a gideceğiz.
Tottenham Hale'da CURRYS mağazasını, yani teknoloji mağazasını gezeceğiz arkadaşlar.
Daha önceden çekmek istemiştik. Ama izin vermedikleri için, müşterilerin rahatsız olduğunu söyledikleri için videomuz yarıda kaldı. Şimdi gidelim. İzin verecekler mi bilmiyoruz.
Vermeseler de gizli gizli bu sefer sizler için riske girip çekeceğiz.
Ya bu video sessiz olabilir, altyazılı olabilir. Baştan söyleyelim size.
Yani ufak ufak bölüm bölüm ürünleri çekeriz. Fiyatlarını da çekebilirsek çekeriz ya da altlarına yazı olarak da yazabiliriz.
Ya onu düşüneceğiz artık çektiğimiz zaman.
Yani duruma göre, oraya gittiğimiz zaman duruma göre halledeceğiz bakalım.
Evet, duruma göre. Aynen. Bu arada evimizi değiştirmeyi düşünüyoruz.
Hayırlısı diyelim bakalım. Öyle bir düşüncemiz var. Artık Londra merkezden biraz daha uzak yerlere gitmeyi düşünüyoruz.
Daha kuzeye doğru çıkacağız.
Evet, yani Londra dışı olursa bizim için daha iyi olacak.
Ya birazcık yorucu, yani çok kalabalık ve çok yoğun bir koşturma içindeyiz. Daha sakin bir yaşam istiyoruz artık.
Yani Londra'nın tadını aldık diyelim.
Evet.
Biraz da başka şehirlerin tadını almak istiyoruz.
<laughs> Gitmişken de hem de bizim için de evimiz için, yani yeni evimiz için elektronik ihtiyaçlarımıza bakalım. Fiyatlar nedir, ne değildir.
Evet, çünkü bazı evlerde mobilya olmuyor, beyaz eşya olmuyor.
Mobilya ve aynen.
Yani ona göre biz de biraz fiyat araştırması yapalım bakalım.
Ya şimdi hemen değil de böyle kışa doğru, Kasım Aralık gibi kontratımız bitiyor. O zaman yeni evimize geçeceğiz. Kısmetse inşallah bulabilirsek. Kendimize göre. Zaten onların da videolarını çekeceğiz size. Nasıl bir ev arıyoruz?
İnşallah.
<laughs> Ne kadar uzun sürüyor.
Yani bu süreçte ne kadar zorluklar çektik, bunları hep beraber göreceksiniz zaten. Bakalım şimdi biz yola çıktık, trene bineceğiz birazdan.
Evet.
Orada tekrardan görüşürüz.
Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, şimdi Currys'e geldik. İçeri gireceğiz. Burası açık alışveriş merkezi gibi. Çoğu avantaj var.
Evet.
Orasını bilen bilir.
Yani bir sürü mağaza var açık alanda.
Aynen. Açık alanda. Güzel, ben beğendim. Hoşuma gitti. Şimdi girelim.
Bakalım, ilk defa geldik.
Aynen.
Geçen buradan geçerken görmüştük.
Çok büyük ama burası. Bayağı büyük yani.
Bayağı büyük.
Argos var, TK Maxx var, Lidl var, Wilko var, Adidas var, Halfords var, B&Q var. Çok büyük. Burger King var, yeriz karnımızı doyururuz, konuşamadım bile. Next var, JD var, Boots var. Her şey var. Ne ararsanız var. Gelin, çıkın çıkın gelin yani Tottenham Hale'a. Bakalım biz de aynen.
Şimdi Currys'e girelim. Bakalım çekebilecek miyiz, rahat çekebilecek miyiz, nasıl olacak bir bakacağız.
Ne var ne yok. Bakalım izin verecekler mi?
İçeride görüşürüz.
Çekemezsek de artık yani şey anlarsınız.
Çektiğimiz kadar artık yapacak bir şey yok.
Çekemedik. Başka yerlerde birkaç tane çekmiştik.
<laughs>
Onları bağlayacağız. Sakın demeyin burada kıyafetler farklı, bunlar farklı diye. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Topluyoruz. <laughs> Toplama kampı gibi.
Toplaya toplaya. <laughs> Hadi içeri.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Currys'te de ne var ne yok sizler için çektik, aktardık. Bilgisayardan çamaşır makinesine, bulaşık makinesine, Dyson'ına, telefonuna, her şeyine kadar çekmeye çalıştık. Biraz zor oldu bizim için ama
İzin vermiyorlar çünkü. Hani yasak diyorlar. Müşteriler rahatsız oluyormuş çektiklerimiz için. Görüntü istemiyorlar. O yüzden sadece hızlı bir şekilde çektik ve çıktık.
umarım beğenirsiniz. Yani biraz uğraştık açıkçası çekebilmek için.
Evet.
<laughs> Aynen.
Çok strese girdik gerçekten.
Bakalım buraya kadar da izlediyseniz kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Bildirim zilini açarak da bir sonraki videolardan haberdar olabilirsiniz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.